Bizim için, bizim için fiziki alanların dışında çok daha önemlisi, çok daha önceliğimiz olan mesele ya da konular, gençlerimiz için yaptığımız tesisler, onları geleceğe hazırlamak için yaptığımız çalışmalar. Bu bağlamda özellikle, özellikle eğitim noktasında ve sportif alanlarda dört senede ciddi yatırımlar yaptık. Gerçekten de görevde bulunduğumuz bu dört sene içerisinde her sene kırk beş ila elli beş bin arasında kitaplar aldık. Onları beşli setler haline getirdik ve bütün okullarımıza dağıttık. Bu sene yetmiş yedi bin kitap aldık. Ve sadece on iki Şubat'a değil, Kahramanmaraş'ımızdaki bütün okullara dağıttık. Buradan amacımız gayet tabii ki çocuklarımızın okumasını temin etmek, yanlış yerlere, kötü yerlere gitmesini önlemek, yanlış arkadaşlarla arkadaşlık kurmasını engellemek ve gelecekte hayata kendilerini daha iyi hazırlamak. İşin doğrusu bu bağlamda da bu yeni nesil, bu genç nesil bizlere göre çok daha şanslı. Otobüs durakları olmayan, sadece Batı Park'taki kapalı sahasının dışında çocuklarımız için spor yapacak alanlar olmayan bir dönemden şimdi her şeyi olan, çocuklarımız için, gençlerimiz için her şeyi olan bir döneme geldik. Geçen yıl iki tane havuz yapmıştık. Onları hizmete aldık. Bu sene Barbaros mahallemizde, Saçaklızade mahallemizde, Cumhuriyet mahallemizde ve Hürriyet mahallemizde dört tane daha havuzumuzun inşaatı devam ediyor. Bunlardan bir tanesi yarı olimpik havuz. Onları da yakın bir zamanda inşallah hizmete alacağız. Bunun yanında yedi sekiz tane de bilgi kültür evlerimiz var merkezde. Onları da yakın bir zamanda hizmete alacağız. Ama oralarda da hem ders, ders çalışma ortamları düzenledik, hem de spor yapma ortamları düzenledik. Yani bilgi kültür evlerimiz hem ders çalışmak için hem de spor yapmak için iki konsepti bir araya getiren güzel projeler. Bütün bunlar bu değerli gençlerimiz için. İşin doğrusu şu, bakın değerli arkadaşlar.
Bu ülkeyi gelecekte sizler yöneteceksiniz. Gelecekte bu ülkeyi yönetecek insanların çok daha iyi yetişmesi lazım. Teknik olarak, tesis olarak çok fazla bir eksiğimiz yok. Bundan sonraki gayret, çalışma sizlere bağlı. Artık bu ülke gördüğünüz gibi iki sene önce parçasını alamayan, alamadığı o silahları kendisi yapmaya başladı. Bir delikanlımız çıktı, önce İHA'yı yaptı, sonra SİHA'yı yaptı. Ve bugün şu etrafımızdaki mücadelede, buna mücadele de demeyelim, savaşta bu ülkenin gençlerinin yaptığı o silahlarda önde gidiyoruz. Nerede tak bir şey yakalıyor, tak vuruyor Allah'a şükür silahlarımız. Dolayısıyla inşallah sizler gelecekte bunların çok daha iyisini yapacaksınız. Bizlerden yapmak, sizlerden gayret çalışmak inşallah. Ama bir idealle çalışmak. Biz bu işi yapacağız, hem de en iyisini yapacağız diyerek yola çıkmak. O ideali yakalarsak inşallah, biz öğrenciysek en iyi öğrenci. Öğrencilik hayatından sonra hangi mesleği seçmişsek, o alanın en iyi, en iyisi olursak inşallah, gelecekte Türkiye ile kimse baş edemeyecek. Artık Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi kendi sınırları içindeki Türkiye değil, bir etki alanı olan Türkiye. O ne demek o? O şu demek bakın. İslam İşbirliği Teşkilatı'nı Cumhurbaşkanımız toplantıya çağıracak. Hemen iki gün içerisinde kırk yedi tane ülke İstanbul'da olacak. Bu işte Türkiye'nin artık kendi sınırları içinde olmadığını, bir etki alanı olduğunu gösteren çok önemli bir örnek. Türkiye Kudüs meselesinde İsrail'in yaptığı yanlışlığı düzeltmek için, o işgali önlemek için Birleşmiş Milletleri toplantıya çağıracak. O Birleşmiş Milletler de Türkiye'nin tezini savunan, görüşünü savunan yüz yirmi sekiz ülke olacak. İşte böyle bir ülke Türkiye artık Allah'a şükür. Etki alanlarıyla büyük bir ülke. Bu ülkeyi sizler inşallah çok daha iyi noktalara, çok daha yükseklere taşıyacaksınız. Sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. Biz bu bağlamda bir taraftan bilim alanında çalışmak, bir taraftan da sağlıklı kalabilmemiz için, sağlıklı nesiller olabilmemiz için bu sportif alanları yaparak sizlerin hizmetine sunmaya gayret edeceğiz inşallah. Siz de sizlerden çalışmak, bizlerden de yapmak inşallah.
Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Sait Kılıçsallayan. Bugün on iki Şubat Belediye'mizin bu turnuvasına geldik. Kuruluş turnuvasına. Ben tebrik ediyorum. Gerçekten güzel düşünülmüş bir faaliyet. İnşallah bundan sonra da devamlı katılacağız. Çünkü yılda bir kez Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde maç yapma şansımız vardı. Ama artık bu, bu turnuvalarla gençlerimizin spor yapma olanağı arttı. Ayrıca bu arada bir yerde böyle bir spor salonu olduğunu öğrendik. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Tüm takımlara başarılar diliyorum.
Ee, Ben de öncelikle belediye başkanımız e, Hanefi Bey'e çok teşekkür ederim bize böyle bir imkan sağladığı için. Gerçekten biz de bilmiyorduk böyle bir saha olduğunu. Ee, yeni gelip gördük. Ee, pek fazla diyecek bir şey yok. Ee, tekrar teşekkür ederim Hanefi Bey'e.
on iki Şubat Belediyesi'nin bu turnuvayı düzenlediği için teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon oldu. Bütün takımlara başarılar dilerim.